Poğaça yaptık bugün. Poğaça malzemem 2 bardak süt, 1 bardak su, kabartma poğaça malzemem 2 bardak süt, 1 bardak su, yarım bardak yoğurt, pak maya, kuru maya, tuz, şeker, tepsi. Bir saat beklettim tepside. Daha sonra fırına koydum. Bu da ekmeğim. Önce mayamı suda, ılık suda kabarttım. Şekerle birlikte, tuzla. Daha sonra yoğurmaya aldım ama 10 bardak un, yeteri kadar su. Daha sonra beklettim biraz. Bir yarım saat, bir saat. Bir saat beklettim. Tekrardan tepsiye aldım. Bir saat de öyle beklettim. Daha sonra fırına koydum. Nefis oldu. Bu da mısır.